Bugünkü konuğum operatör doktor Alper Kurt. Meme implantı kimlere yapılır hocam?
Yani vücut gelişimini bedensel olarak tamamlamışsa ve bu psikolojik bazı durumlara sebep olabiliyorsa.
Evet. İyileşme süreci nasıl oluyor? Ece Erken'le Haftanın Uzmanlarına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum operatör doktor Alper Kurt. Plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Ece Hanım.
Her şey yolunda, keyfiniz iyi.
Teşekkürler. Gayet iyi.
Heyecan yok.
Sakin.
Geliyor ilk soru. Meme implantı kimlere yapılır hocam?
Meme implantı meme dokusunun hacim olarak yetersiz olduğu, şeklin küçük geldiği kişilerde tercih edilen bir cerrahi çözüm yöntemidir.
Hangi yaşta başlanıyor?
Seçme ve seçilme yaşıyla beraber, daha doğrusu 18 diyebiliriz buna kabaca.
18.
Ama bu 18 deme sebebimiz aslında kişinin bedensel ve ruhsal gelişimini tamamlaması.
Tabii.
16-17 yaşında meme dokusu yeterli hacme kazanmamış ama fiziksel gelişimini tamamlamış bir birey, annesinin babasının yani yasal vasillerinin de onayıyla beraber kliniğimize başvurduğunda bu tarz durumlarda gerçekten meme dokusu gelişimini tamamlamasına rağmen yeterli bir hacime kavuşmamışsa bu durumlarda da meme estetiğinin amacıyla meme protez uygulaması yapabiliyoruz.
Evet hocam, bazı ergenler 15-16 yaşında hani benden daha büyük gösteriyor. İhtiyacı varsa sıkıntı yaşamaması açısından erken alabiliyorsunuz.
Evet, yani 15 belki biraz şey ama 16-17 şunu demek istiyorum. Herkes ergenliğe aynı yaşta girmiyor sonuçta ve ergenlik bitiş yaşı da aynı olmuyor.
Doğru.
Yani vücut gelişimini bedensel olarak tamamlamışsa ve bu psikolojik bazı durumlara sebep olabiliyorsa bu tarz durumlarda 18 yaşını biraz daha erkene çekmek mümkün.
Evet. Bir yıl erken alabiliyoruz.
Evet.
Peki meme estetiği sonrası spor ve fiziksel aktiviteler nasıl olmalı? Devam edebiliyor muyuz spora hemen mesela?
Şöyle, yapılan meme estetiğine bağlı olarak elbette değişiyor ama kabaca şöyle söyleyebiliriz. Hastalar ikinci, üçüncü günden itibaren hafif yürüyüşlere başlayabilirler. Ama ağır bir spor yapacaksa, aşırı bir egzersiz yapacaksa, kaldırma, işte ağırlık gibi tarz şeyler, bunları bir ay kadar önermiyoruz.
Kaldırma.
Ama yüzme gibi şeyleri 4 ile 6 hafta kadar. Burada da şuna bakıyorum ben. Denize girecek kişiler 4 hafta, havuzda 6 hafta beklemeyi. Çünkü biraz daha havuz suları kimyasal içerikli olduğu için daha geç havuzla temas etmesini hastaya öneririz.
Göz kapağı estetiği son yıllarda çok popüler, yaptırmayan yok gibi. Hangi durumlarda gerekli ve iyileşme süreci nasıl gerçekleşiyor?
Burada bir espri yapayım. Gözü güzel olan kadınlarda eğer kalem çekmek için bu far ve eyeliner bölgesi yeterli değilse, rahat kalem süremiyorlarsa, evet, buradaki fazla deriyi uzaklaştırarak sizin daha rahat kalem sürmenizi sağlayabiliriz.
Gelin bize. Aynen. Kesinlikle doğru. Yani çok güzel açıkladınız aslında. Eğer böyle bir sıkıntınız varsa gelin diyorsunuz.
Evet.
İyileşme süreci nasıl oluyor?
İyileşme süreci aslında kişiden kişiye değişiyor ama kabaca bir hafta ve 10 günlük bir süreç içinde günlük yaşamlarına çok rahat dönebilirler.
Burada aslında kastetmek istediğim şu, hastalarda ilk 2-3 gün biraz şişlik, ödemde artış olabiliyor. Üçüncü günden sonra azalmaya başlar. Bir hafta 10 gün kadar süreç içinde hem şişlikler kaybolur hem morluklarınız olursa hafif bir morluk şeklinde bunların da kaybolması. Hani insanlarla sosyal diyalog kurmayı tercih etmeyebiliyor hastalar. Bir hafta 10 gün kadar biraz kendilerini sakınmaları yeterli. Yoksa hasta birinci günden itibaren her türlü şekilde günlük hayatına çok rahat bir şekilde devam edebiliyor.
Tabii şimdi yaz geldi. Liposuction yine böyle popüler bir döneme girdi. Liposuction kesin çözüm müdür?
Şimdi aslında burada şunu bilmek gerekiyor liposuction'la ilgili. Liposuction vücuttaki bölgesel olarak fazla yağların alıp uzaklaştırılma işlemidir. Ama vücudumuzdaki tüm yağların alındığı bir işlem değildir. Orada atıyorum 100 tane hücre varsa 80 tanesini 90 tanesini alıyoruz. Geri kalan 10 tane 20 tane hücre zaten gerekli. Bunun var oluş amacı zaten hani vücut ısısını korumak, derinin altında bir kayganlık sağlamak, kasla derinin birbirine yapışmasını önlemek. Aldığımız yağlardan geri kalanları maalesef kendini 10 kata kadar, 20 kata kadar hacim olarak büyütüp 1000 kata kadar da kütle olarak büyütebildiği için kilo almaya devam ettiğimizde maalesef yine o bölgede biraz artış olur. Ama liposuction yapılmayan bölgelere göre daha az olur. Yani anlatmak istediğim şu, liposuction yapılan bölgenizden de kilo alırsınız ama diğer bölgelere göre daha az alırsınız.
Güzel. Peki karın germeden bahsedelim. Karın germeyi de çok merak ediyor herkes. Kimlere yapılır, neden yapılır?
Karın germe ameliyatları genellikle karın bölgesinde hem deri sarkıklığı hem de buna bağlı olarak o bölgede birazcık çatlakları olan bayanlarda özellikle hamilelik dönemi sonrasında veya aşırı kilo alıp verme nedeniyle karın derisinin aşırı önce gerildiği sonra balon gibi sönerek sarktığı durumlarda maalesef yapılan bir durum. Hastalar bu ameliyatlardan sonra daha ince bir bele, o çatlaklardan kurtulmaya kavuşuyorlar.
Kesin çözüm mü hocam o da?
Şöyle, eğer tekrardan kilo alırsanız, yaşlanma süreciniz devam ederse bunlar yıllar içinde tekrarlayabilir.
He, o ayrı. Doğru.
Ama tabii ki var olan problemi çözmek adına en etkili yöntem bu.
Peki vücut şekillendirme işlemlerine kombine ameliyatlar yapılabiliyor mu?
Elbette yapılabilir. Hatta bazı kombine ameliyatları beraber öneriyorum hastalarıma.
Mesela?
Şöyle karın germe yapacağız. Aynı sırada hastanın belindeki yağları alacağız, karnındaki yağları alacağız ve hasta poposunun da şekillenmesini istiyor. Veya yüzündeki hacim kaybı için yağ transferi istiyor. Aldığımız yağları çöpe attığımız zaman ikinci bir ameliyatta elimizde yeterince materyal kalmayabilir. Var olan bu fazla yağları hani popoyu şekillendirmekte ve diğer bölgeleri şekillendirmekte kullanmak daha mantıklı bir çözüm.
Karına kas yapıyor musunuz?
Evet.
Aa, ne güzel.
Ben gördüm öyle bir arkadaşım yaptı. Hakikaten gerçekten kaslı gibi bayağı aylarca yıllarca çalışmış. Baklavalar vardı kızda yani. Yapılabiliyor demek.
Evet, yapılabiliyor.
Peki hocam. Brezilya popo kaldırma. Ay, bu da gerçekten, çünkü neden çok bakan var ve çok böyle önemseyen var. Bu işlem nasıl yapılıyor? Sonuçları kalıcı mı?
Şöyle kalıcı bir işlem. Alınan yağlar BBL kısaltması zaten Brazilian Butt Lift, hani o İngilizce kelimelerin baş harflerinin birleştirilmesiyle oluşuyor.
BBL mi deniliyor? Evet. Evet.
Alınan yağlar popoya hacim kaybı olan bölgelere verilerek popo şekillendiriliyor. Bazı ünlü isimlerin zaten bu ameliyatı olması ve popo şekilleriyle aşırı gündeme gelen ve günümüzde daha çok talep gören bir ameliyat.
Hı hı.
Bu hastanın kalçalarının hips dediğimiz yan bölgelerindeki eksikleri veya arkaya doğru daha çıkıntılı, daha kavisli, yuvarlak bir hattı oluşturmak için yani fazla olan yeri alıp inceltip az olan yere takviye edip güzel şekil verip hacim kazandırdığımız bir ameliyat.
Peki meme dikleştirme, büyütme ameliyatı mesela aynı anda yapılabiliyor mu?
Elbette yapılabiliyor.
Ya.
Şimdi burada esas meme dikleştirmedeki problemler meme dokusunun aşağı sarkmış olması.
Evet.
Bu aşağı sarkmış olan meme dokusunu yukarı taşıdığımızda eğer yeterince hacim yoksa bununla beraber implant koyup memeye hem hacim kazandırmış hem de dikleştirmiş oluyoruz.
Peki dolgu maddeleri ve botoks arasındaki farklar neler hocam?
Bu problemin hem çözümüne yönelik hem etken maddeye yönelik farklılıklar. Şimdi botulinum toksini, Clostridium botulinum denen bir bakteriden elde edilen aslında bir toksin. Bu toksini kasların içine verdiğimizde o kaslar kasılma yeteneğini kaybediyorlar. Hani mimiklerimiz biraz azalıyor veya donuk oluyor.
Hı hı.
Bunu yapan kişinin elindeki tecrübeye de bağlı olan, hastanın beklentisine bağlı da ayarladığımız bir dozlama. Buna bağlı olarak ince kırışıklıkları açıyoruz. Ama sizde sabit çökmüş, hacim kaybı olan, işte elmacıklarınız küçülmüşse yaşlanmaya bağlı veya alnınızda derin kırışıklıklar varsa buradaki hacim kaybını doldurmak için dolgularla hyaluronik asit veya başka etken maddeli bölgeye enjeksiyon yapıyoruz. Oradaki hacim kaybını yerine koyarak o kırışıklıkları çözmüş oluyoruz.
Peki yani botoks yerine bunu tercih edebilir miyiz yüzdeki kırışıklıklar için?
Şöyle, botoks birazcık daha dinamik, yani hareketle oluşan kırışıklıklarda etkili olan bir şey.
Hı hı.
Hani hastalara işlem öncesi kaşınızı kaldırın, işte kaşınızı çatın, gülümseyin falan diyoruz.
Hı hı.
Bu tarz problemlerde etkili olan yöntem botoks. Ama hastanın cilt kırışıklıkları yaşlanmaya bağlı ince kırışıklıklar olmuş, cilt sıvısını kaybetmiş, biraz solmuş, ışıltısını kaybetmişse o zaman böyle cildi parlatan tedavi yöntemleri. Bunlar neler? Gençlik aşısı dediğimiz işlemler, PRP'ler, mezoterapiler, bazen enerji bazlı lazer gibi yöntemler veya cildi soyup veya orada küçük bir travma yarattığımız peeling gibi veya dermapen gibi yara iyileşmesini uyararak kendimizi yenilemeye yöneldiğimiz işlemler daha sağlıklı oluyor.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ve sevgili seyircilerimiz, operatör doktor Alper Kurt'u ağırladık bugün ve teşekkür ediyoruz kendisine. Yeni bölümlerde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.